Çiğli Fen Lisesi izleyenleri ve diğer yerlerden olanlar, DemirBaşkan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, tekrardan yeni bir maç heyecanıyla daha beraberiz. Şimdi taraflarda 12B ile 10B mücadele edecektir. Evet, taraflar yavaştan yerlerini alıyorlar. Taraftar da hala hazır değil gibi ama bekliyoruz. Güzel bir maç bizi bekliyor çünkü. Evet, iki takıma da çağrı verildi gelmeleri için ve ilk düdükle maç başlayacaktır. Evet, şimdi iki taraf yerini alırken şöyle devam edelim. Şu noktayı şuraya ayarlayalım. Tabii beklerken biraz girişi tabii uzun tutuyorum. Olabildiğince anlatırken tarafsız olmaya da dikkat edeceğim. Tabii Taha kamera önden çıksa neyse. İyi olacak biraz daha. Evet, haydi bakalım.
Abdullah başlat.
Evet. İlk düdükle beraber maç başlar. Defans çok iyi korudu.
Güzel. Güzel bir çıkarmaydı. Az önce parmağım biraz düşmüş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi düzelttim kamerayı. Kaçırılan kritik bir pozisyondu. Güzel bir vuruş. Ama kaleci tutar. Top 10B'de.
Abdullah!
Pas çağrısı verildi. Çok tehlikeli bir pozisyondaydı 13B. Gol yemiyorlar. Evet, 10B tarafından ilk üçte gelir. Ve ayrıca 10B'de ilk golünü bulur.
Bravo!
1-0'a getirirler.
Bravo!
Alkışlar ve destekler devam ediyor.
Moral, moral, moral.
Haydi.
Hayır! Hayır!
Bebeğim.
Ne efsane bir gol daha gelir. Umbe ikinci golünde filelerde bulur.
Bravo Emin.
Güzel bir üçlü daha. Umbe tarafından. Ve yenik düşen 12B tarafı görüyoruz.
Vay.
Çok güzel goldü ama ikincisi. Hayda değer. Sert mücadeleyi sürdürmeye devam ediyorlar. Kritik bir pozisyondalar. Kolay.
Hadi aa.
Ama ondan sonra olmadı. Bayağı. Kaleci tutar. Gol değil.
Bebeğim.
Güzel bir karşılık. Ama ardından ama sanki orada evet top Umbe'ye geçiyor.
Anivya.
Bak uyarı geldi. Sanki gol yapıldı gibi. Net bir şey diyemiyorum. Ama top dışarıda.
Beyler. Tekeli alın, tekeli. Baki girsin. Ahmetcan.
Bu uyarı Çizgi dışına gitmiş topundan.
Ahmetcan Baki'yi al.
Top 12B'de.
Gel lan buraya.
Kıvanç. Abo. Ama hayır, eyvah. Gol var. Çok sert mücadelede. Kıvanç.
Beyler, Baki'yi alın. Baki. Seken.
Kaleciden güzel bir tutuş.
Anime. Bebeğim.
Bir el teması var gibi.
Şurada yer matları kalmış ya. Toparlayacaktım, zamanım yoktu. Kusura bakmayın. Bir dahaki sefer onlara bir el atacağım. O yüzden güzel bir cevap. Ama bu sefer fena ama topu elinden çıkardı ve harika açıyı buldu. Herkes buldu. <laughs> Kapısı ya. Aferin. Uyanıklar. Bu konuda elbette tebrik etmeyi hak ediyorlar. Bu oyuncu değişikliği yapılıyor.
Bravo!
Ege Kaya çıkar. Oo bir dakika. Defansa tek kalan ama kaleci. Kaleci yedirtmez. Dışarıda. 10B'yi böyle aslında güzel bir şekilde dönmesini görmek sevindirici açıkçası. En son 12B'den 10'a 1 gibi çok dehşet bir sonuçla dönmüşlerdi sınıflarına. Şimdi tekrar salondalar ve 3-0 iyi bir üstünlük elde ediyorlar. Fakat daha ilk yarı bile bitmedi. Acaba nasıl bir sonuçla elde edecekler?
Dedim ki anlaştılar ya, dedim ki bak iki golden sonra çıkma. Kanka bıraksın yesinler, gol yesinler bari. Sonra bunu atıyorlar suçu amına. Abi ya beyinsiz amına. Bu yıl. Gerek var mı? Bak bak bak. Adam
Oğlum Halil topları çekiyor mu kanka, ne bu?
Halil adam golü çekiyor ya, garip bir adam. Adam golü çekiyor ya.
Yine bir. Yine top dışarılarda. Golü bulamıyor 12B tarafı. 12B hakkında konuşurken de şunu diyeyim. En sonki maçlarında biraz 2'ye 1 gibi sonuç elde etmişlerdi. Abo! Kaleci öne çıkar ve bir gol atışına daha verir. Durum 4-0 olur. Gençler formlarında vallahi. Tam şey diyordum. <laughs> 12B hakkında konuşurken Ege Kaya hocamızın en sonki kendi maçlarındaki bir yorumunda Eşmeli kardeşimizin gecikmiş elektoral problemi gibi garip bir şey demişti. Aklıma o geldi bir anda. Güldürdü ya. Evet. İlk yarı biter. Şimdi taraftar kısmında isteme vaktindeyiz.
Beyler Baki'yi oynayın. Full Baki.
Sol tarafta dehşet bir şekilde yenik düşen 12B tarafını görüyoruz. Ama sağ tarafta o enerjik olan, efsane bir şekilde kazanmak için en iyisini verecek olan 10B tarafını görüyoruz. Karşı tarafta skorboard'un 4-0 yazdığını görüyoruz. Ne kadar güzel toplamı. Evet, taraflar tekrardan yerlerine alıyorlar. Bir de kaydı hala çekmek. Evet. Abi soranlar belki olur. Başkanım, bu videoları nasıl bu kadar uzun süre çekiyorsunuz? Nasıl oluyor? E tabi ben şimdi çok böyle duraksamak falan da istemiyorum. Ara sıra kaydı kapatıp açmak. Zaten özellikle hatta tekrardan bir tembihlendi. Dediler yani müdür yardımcılarına ve diğer öğretmenlerden hani kaydı kapatmayıp en azından karşıda ne yapmışlar la? 10'a 4 mi yazmışlar? Lan scoreboard'a bakın hele. İşte diyordum. Hani o şeyde evet, bu arada ikinci yarı başlar. Evet, güzel bir destekleme. Tabii biraz kinayeli bir destekleme. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Birazcık arkadaşı o parçaladı ya resmen. Topun önüne geçince neyse. Her neyse. Evet, ikinci yarıdan devam ediyoruz. Tam konuşurken gösteremedim. Başlangıcı. Ama şunu demek istiyorum ki kayıtları böyle 25-30 dakika gibi çekmek durumunda kalıyorum gençler. Kusura bakmayın. Yani zaten tam video hani bütün öğle arasında ne kadar oynanıyor? 20 dakika oynanıyorsa hani 3 dakikada ön ısınma kısmını gösterip 30 saniyede yarım dakika civarı işte hani maç kapanış şeklinde yapıyorum. Ya o yüzden ya zaten biz zaten 12-13 saniye gibi, çok sağ olun canlarım dediğim işte intro veriyorum. Hani en kısa tutabildiğim maç süresi bu şekilde oluyor canlarım ya. Vallahi. Ve evet, 12 tarafından bir sarı kart yenildi. Top dışarıda. Hala 4-0. Abi ne yaptın öyle? Var ya, aklıma resmen AKG şut geldi ya. Nasıl bir hamleydi öyle ya? Oo, aa. Evet. Bir gol daha kaçırıldı.
O sert bir mücadele ama kaleci tutar. Bu sefer geçilmiyor. Top 10B'de. Güzel çıkardılar ama. Hala bir şey yok.
Eşmeli sen gir lan. Eşmeli Ahmetcan yeni Ahmetcan. Ahmetcan gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Güzel. Bunu oraya iyi çıkardı. Güzel hatta top şu an onların elinde. Alır iyi pas düştü. Onu da bir gol isteriz.
Şut. Şut tekrar. Hayır.
Vay be. Saniyeydi ama. Son anda düştü ama. Kendisi kaydı. Bravo Ömer Arda.
Ya kalkın gidelim bu ne amına koyayım.
Evet. Rakibi itmeden dolayı ceza sahası vuruş 12B'de.
Baki vur! Baki vuracak!
Ve golü bulur 12B. Durumu 4-1'e getirirler. Kıvanç Aydın. Evet, pek başarılı olunmayan ama yine de göstermeye değer bir Kıvanç desteği gelir. Kıvanç Aydın'a. Çok güzel bir düşüş. Aman tanrım. Buna faul yanmaması garip. Oo, çok sert bir numara. Ama kaleci kurtarır. Bir gol daha yemek istemez. Ve top daha takside gider. Kıvanç Aydın.
Vay be. Sonunda kaleci hatta eldivenlerini bile çıkarmış. Herhalde umudu kesmiş gibi. Öyle değil mi?
Onu ben kontrol ederim abi. Eşmeli oyuna gir Eşmeli.
Güzel pozisyon.
Ahmetcan. Oyuncu değişimi var.
Bir oyuncu değişimi çağrısı veriliyor.
Ahmetcan.
Evet. Ege Eşmeli. Ahmet kenara. Eşmeli oyuna girer.
Ya bu kadar adamı niye atıyorsun aslında?
Diğer bir kenara atan. Boy. Dışında. Tamam, hayır. İsabet yok. Bu hala 4-1. Evet, bir oyuncu değişimi daha. Böyle Kemal Güzel.
Vur lan vur.
Hadi kalenin boş olması kötü bir dezavantaj. Son anda Kıvanç Aydın kurtarır ama. Oo, direkten döner. Aman tanrım. Güzel. Son ana doğru açıldılar ama daha tabii sonucu geri döndürmeleri zor. Bakalım en son neye ödeyecekler? Oo. Güzel işte. Puan koparttılar. Kıvanç Aydın. Çok çağrı verildi ama galiba pek olmadı gibi. Oluyor.
Haydi.
Oo. Güzel bir alandaydılar ama hayır, defans geçmiyor 10B'nin. Oo, ne şekilde hamleler. Sevdiğimiz cinsten. Vay Ömer Megalan.
Ama son anı iyi getiremiyor. O çok güzel söylüyordu. Not etmekte gerek var. Kalecilik kurtarır. Ege Eşmeli istediğini elde edemez.
Oynat oynat biraz daha yap.
Artık son 3 dakika gibi.
Ayrı bir eğlencesi var.
Evet, oldu oyuncusu. Sonuçta iki tarafta adil mücadele ediyor. Bravo bravo. Çok iyi karşılık. Alperen gücüyle karşılık verir. Hayır, isabet yok. Evet, çekilişe çağrısı verildi. 12B'de. Yamal. Kaleciden. Hayır. Dışarıda.
Haydi ağladı talihim benim.
OB geçilmiyor defansa. Aa, çok sert bir şekilde düştü. Aman tanrım. Bak gene toparladık yanlışlıkla. Çok güzel pozisyonda. Ama hayır. Kaleciden iyi bir cevap verir. Herhalde bir gol daha bulacaklar. Ama hayır. Direkten döner. Beşinci golü bulamazlar. Parmağım çıkıyor yanlışlıkla. Evet, devam. Beşinci gol çağrısı veriliyor. Ama evet, yanlışlıkla eline aldığı görüldü. Kaleci bıraklarla penaltı atışı gelecek. Ama yok. Bütün defans kaleye geçti.
Beşinci gol istiyorlar gibi. Evet. Hoppa, top dışarı çıkar.
Daha var, daha var.
Daha var. Son saniyeler gibi ama. Yine değil. Yine bir gol yok. Ve maç burada biter. 10B, 12B'yi 4-1 alır. Sonra tabii iyi mücadeleler verildi ama durum bu şekilde. Evet gençler, güzel bir maçtı. Haydi bakalım. Bir sonraki günlerde tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Takipte kalın.